O sırada dermatolog Doktor Ersin Aydın'ı davet etmek istiyorum. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyiyim, sağ olun Çağla Hanım. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ediyoruz. Cilt gençleştirme yöntemi. <laughs> Ayşe ablanı bizi reklamda zannetmesin. <laughs> Dalması bir anda. Cilt gençleştirme yöntemlerini anlatmak için kendi stüdyomuzda öncelikle ama gençleştirmeden önce neden yaşlandığını isterseniz birlikte konuşalım ve bu süreci hızlandıran faktörler neler şöyle bir üzerinden geçelim.
Evet, aslında cilt yaşlanmamızı neden oluşuyor? Zamanla cildimizi destekleyen kolajen miktarında doğal süreçte azalmalar ortaya çıkmaya başlıyor. Tabii bir de dışsal faktörler de var. Nedir bunlar? İşte ultraviyole ışınlarına maruz kalmak, işte kötü beslenme, stres, düzensiz uyku gibi birçok faktör, dışsal faktörler de cildimizin daha erken miktarda dönemde yaşlanmasına neden olabilir.
Evet.
Hem içsel hem de dışsal, hem genetik hem de çevresel faktörün etkisiyle zaman içerisinde bir yaşlanma sürecine uğruyoruz.
Yani sonuçta herkesin aynı anda, aynı hızda cildi yaşlanıyor diyemeyiz. Genetik faktörler de
Yaşlanmıyor diyemeyiz. Tabii ki şimdi az önce saymış olduğum faktörlere dikkat eden, işte sigara kullanmayan, alkol kullanmayan, alışkanlığı olmayan, işte düzenli olarak güneşten koruyan, anti-aging ürünleri düzenli olarak hem yaptıran hem de yüzüne uygulayan biriyle bunlara hiç dikkat etmeyen birinin aynı oranda yaşlanacağını bekleyemeyiz.
evet, sağlığa zararlı alışkanlıkları olmayan olması bekleyemeyiz.
Dolayısıyla tabii genetik faktörler de çok etkili. Dolayısıyla bunlara dikkat etmemiz gerekiyor.
Ciltteki yaşlanma neden bazı bölgelerde çok daha fazla belli olur? Yani mesela boyun inanılmaz yani yaşlanıyor.
Değil mi? Değil mi? <laughs>
Cildin iyi ama mesela boynun yaşlayan, benim de öyle mesela. Bu aynı anda mesela kolajenim eğer her yerde aynıysa neden bazı yerler daha çabuk yaşlanıyor?
Burada tabii mimik hareketleri önemli. Mesela tekrarlayan yoğun mimik hareketleri olduğunda, mesela çok güler yüzlü olan kişilerde göz çevresinde kırışıklar oluşmaya başlıyor. Ya da alın kaslarını çok yoğun olarak kullanan kişilerde alın bölgesinde çizgilenmeler, kırışıklar ortaya çıkmaya başlıyor. Ya da ağız çevresindeki kasların çok yoğun kullanımına bağlı o bölgede kırışıklar oluşmaya başlıyor. Dolayısıyla orada yaşlanma belirtilerini biraz daha erken dönemde görebiliyoruz. Tabii bu cildimizin kalınlığı her yerde aynı değil ki. Göz çevresindeki cildimiz çok ince.
Çok ince.
Dolayısıyla oradaki elastikiyet miktarı azalabiliyor. Ya da ki oradaki nem miktarı, nem tutma kapasitesi azalabiliyor. Dolayısıyla orada yaşlanma belirtilerini daha erken dönemde görmeye başlıyoruz.
Yani nemli cilt kırışmaz. İyi nemlendirilen, içten ve dıştan nemlenen cilt kırışmaz ya da az kırışır. Çok kırışmaz diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Zaten bizim yapmış olduğumuz uygulamalarda amacımız zaten cildin nem tutma kapasitesini artırmak.
Diyelim bir yerde de bir şeye tutunalım.
Enjeksiyonel yöntemlerle ya da nemlendirici kullanımla o bölgenin nemliliğini, sıkılığını, aynı zamanda derinin kalınlığını artırmak. Çok ince olan, çok kuru olan ciltlerin daha erken dönemde yaşlandığını ve kırışıklığını söyleyebiliriz. Boyundan bahsettiniz. Niye bizim yüzümüzün bazı yerlerinde daha erken dönemde yaşlanma belirtileri ortaya çıkmaya başlıyor? Güneşe maruz kalma da çok önemli. İşte el sırtları, boyun bölgesi ya da göz çevresi gibi bölgeler çok yoğun güneşe maruz kaldığında o bölgede yaşlanma belirtilerini daha Erken dönemde görebiliyoruz.
Evet.
Foto yaşlanma bulguları nedir onlar? İnce çizgi ve kırışıklıklar, lekelenmede artış, kılcal damar belirginleşmeleri ortaya çıkmaya başlıyor. Ya da ağız çevresi, yer çekimi de çok önemli. Yer çekiminin etkisiyle o bölgede özellikle çene hattında sarkmalar, cildimizi destekleyen yapılarda bir takım azalmalar ortaya çıkmaya başlıyor. Dolayısıyla o bölgelerde yaşlanma bulgularını daha erken dönemde görmemize, işte sarkmalar, göz çevresinde derin kırışıklıklar, burun çevresinde
Aşağı doğru inmeler.
derinleşen oluklar gibi bulgular ortaya çıkmaya başlıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla bir takım faktörler burada rol oynuyor.
Çok faktör var vallahi. Cilt yaşlanmasını yavaşlatmak için vitamin ve takviyeler, mineraller önemli mi? Ne kadar rol oynuyor?
Tabii ki, değil mi?
İçiyoruz bir avuç hapı ama.
Bütün programlarda bahsediyorsunuz aslında. Bunlar hep gündeme geliyor.
Evet.
İşte C vitamini, E vitamini, çinko, selenyum gibi vitamin, mineraller aslında cilt yaşlanmasını engellemek için kullanılan önemli vitamin ve mineraller arasında yer alıyor.
Bir daha sayabilir misiniz? Hızlı geçtiniz.
İşte C vitamini var, E vitamini var, işte çinko var, selenyum var.
Selenyum.
İşte C vitamini ne yapıyor? Ciltte kolajeni destekliyor. Güçlü bir antioksidan aslında. E vitamini var yine hakeza cildi nemlendiren ve nemlendirici ürünlerin içerisinde yer alan bir içerik. İşte selenyum var, çok güçlü bir antioksidan, cildi cilt kanserinin oluşmasına karşı koruyabiliyor. Dolayısıyla uygun besin takviyeleriyle ya da doğal beslendiğimiz şeylerin içerisindeki ürünlerle bunları yeterli miktarda, uygun miktarda ve düzenli olarak aldığımızda cilt yaşlanmasını biraz daha geciktirmemiz mümkün olabiliyor.
Koruyabiliyor. Güneşin cilt yaşlanması üzerindeki etkisinin ne kadar büyük olduğunu konuşalım. Bir de çok arada kalıyoruz. Güneşe D vitamini ihtiyacımız var.
Değil mi?
Tam güneşin tepede olduğu anlarda bir 20 dakika 30 dakika güneşlenmemiz gerekiyor ama o sırada da cildimizi mi kurutuyoruz, zarar veriyoruz?
Çıkalım.
Hangisini yapacağız?
Aslında güneş bizim cildimizi yaşlandıran fotoğrafta da gözüküyor aslında, gösteriyor. Yüzün bir tarafı çok uzun süre güneşe maruz kalmış. İşte şoförün hep bu vurgulanır. Foto yaşlanma bulguları çok belirgin. Bir tarafında o kadar belirgin bir şey yok.
Ay gerçekten korkutucu. Ay bu Photoshop falan olmasın hocam vallahi bak.
Yok, gerçek bu bir tır şoförü. Tır şoförü işte yüzünün sol tarafı çok fazla miktarda güneşe maruz kalmış. O bölgede foto yaşlanma bulguları çok daha belirginken sağ tarafında o kadar belirgin bulgular diğer tarafla karşılaştığımızda daha az olduğunu söyleyebiliriz.
İnanılmaz.
Aslında burada foto yaşlanma bulgularını çok net bir şekilde görüyoruz. Nedir onlar? İşte çok derin kırışıklıklar, sarkmalar, kılcal damar belirginleşmeleri, lekelenmeler.
Ve her şey.
Dolayısıyla güneş aslında cildimizi çok yaşlandıran en önemli etmenlerden bir tanesi. Ultraviyole ışınları cildimize çok ciddi miktarda zarar veriyor. Cilt kanseri oluşmasına neden olabiliyor. Dolayısıyla mutlaka güneşten korunmak, işte güneşin çok yoğun olduğu saatlerde güneşe maruz kalmamak, güneşten koruyucu şapka, gözlük kullanmak oldukça önemli.
Hı. Güneşe çıkacaksak da yani yüzümüzü koruyabiliriz sonuçta. Değil mi?
Tabii ki çok bunun için özel giysiler var aslında, bunun için geliştirilmiş yüzün güneşten korumasını sağlayan özel giysiler var.
Belki elimizin üzerine koruyabiliriz yani.
Onlardan kullanılabilir ya da işte Şey zannediliyor, denize giriliyor, işte orada güneşin altında saatlerce kalıyoruz, bronzlaşalım, işte cildimiz için sağlıklı D vitamini sentezleyelim. Aslında öyle bir durum yok.
Evet. Avantajları olduğu gibi dezavantajları var, faydaları olduğu gibi.
Dezavantajlarını şöyle görüyoruz aslında, yıllar içerisinde çok yoğun güneşe maruz kalan kişilerin cildindeki o değişiklikleri biz yıllar sonra bize uygulama yaptırmaya geldiklerinde görüyoruz.
Evet. Sağlığa zararlı alışkanlıkların cilt yaşlanmasını nasıl etkilediğini konuşalım ve aynı zamanda stresin cilt yaşlanmasını, bu süreci nasıl etkilediğini konuşalım.
Stres de çok önemli aslında.
Çok önemli.
Neden önemli? Çünkü stres çok yoğun, kronik tekrarlayan strese maruz kaldığımızda vücutta kortizol hormonu salgılanmaya başlıyor. Bu kortizol hormonu da vücudumuzun doğal kolajeni yeteri miktarda üretmesini engelleyebiliyor. Bu da cildi hep bahsediyoruz, cildimizin destekleyen temel protein maddelerden bir tanesi kolajen ve elastin.
Hı hı.
Dolayısıyla kronik strese maruz kaldığında bu yeteri kadar desteklenemediği için ciltte yaşlanma belirtileri ortaya çıkmaya başlıyor. Tabii sadece bu değil. Evet, kronik tekrarlayan stres ortaya çıktığında artık biz de yaşam tarzımızda da su tüketme alışkanlıklarımız bozulabiliyor. Dolayısıyla bir kısır döngü haline geliyor.
Geliyor.
Dolayısıyla stresten uzak kalmak, düzenli uyku uyumak, cilt sağlığı ve cilt yaşlanma belirtilerini azaltmak için oldukça önemli.
Önemli. Anti-aging ürünler cilt yaşlanmasını ne kadar yavaşlatabilir?
Çok etkili aslında, gözle görülür biçimde azaltabiliyor ama burada önemli olan bunların doğru formülasyonda ve düzenli olarak kullanılması. Eğer biz bunu yaşamımızın bir parçası haline getirebilirsek bu anti-aging ürünleri, nedir onlar? İşte retinoller, işte C vitaminleri, antioksidanlar. Siz de çok seviyorsunuz antioksidan serumları biliyorum.
Evet.
Dolayısıyla onları yaşamımızın bir parçası haline getirebilirsek yaşlanma belirtilerinin gözle görülür bir şekilde ortaya çıkmasını engelleyebiliriz.
Hı hı. Egzersiz yapmanın cilt üzerindeki olumlu etkileri ne o?
Çok etkili. Stresi yönetebiliyoruz aslında.
Tabii o durumda
Tabii spor yaptığımızda düzenli bir uyku uyuyabiliyoruz aslında. Sadece bu da değil. Bununla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar da var. İşte 16 haftalık bir egzersiz programına alınmış kadınlar. Bu kadınlar düzenli olarak hem aerobik egzersiz, yani kardiyo egzersizleri hem de direnç egzersizleri yapmışlar. Ve bu egzersizi yapan bireylerin derileri araştırılmış ve incelenmiş. Daha sonrasında hem kolajen hem de elastin miktarını daha sağlıklı bir şekilde ürettiğini görmüşler ve aynı zamanda direnç egzersizleri yapan bireylerin deri kalınlıklarında da artış göstermiş.
salgılandı, üretiyoruz.
Dolayısıyla biz direnç egzersizi, nedir direnç egzersizi? Makinelerle ya da ağırlıklarla yapılan egzersizler cildin sadece kas tonusunu artırmakla kalmıyor. Aynı zamanda derinin kalınlığını da artırıyor. Tabii cildin üzerinde, cildimiz neyin üzerinde? Kasların üzerinde yer alıyor. Tabii kas tonusu arttığında cildimiz daha sıkı, daha canlı bir görünüme kavuşmuş oluyor.
Oluyor. Kolajen takviyelerini birazcık konuşalım. Kolajen takviyeleri cilt sağlığına gerçekten faydalı mı?
Şimdi tabii bunlar çok popüler. Yani ağızdan alınan kolajenlerin cilde gidip gitmediği ya da ne kadar gittiği, yeteri miktarda gidip gitmediği bir tartışma konusu. Bununla ilgili yapılmış bilimsel çalışmalar var. Yani ağızdan alınan kolajenler ne kadar cilde gidiyor? Burada önemli olan şey aslında ağızdan alınan kolajenden ziyade bizim kendi doğal kolajenimizi sağlayan şeyler. Nedir onlar? İşte cihazlarla yapılan uygulamalar. Onları da konuşuyoruz, konuşacağız.
Hı hı.
İşte cildin doğal kolajen sentezini uyaran uygulamalar çok önemli.
Hangi uygulamalar bunlar?
İşte lazer işlemleri var, işte fraksiyonel lazer işlemleri var.
Hı.
Bir enjeksiyonel yöntemler var kolajen sentezini uyaran.
Hı hı.
Bir de cihazlarla yapılan uygulamalar var.
Tamam, uyardın, uyarıldı, kolajen sentezlendi oldu.
Cildimiz
Sonra hop tekrar eskiye dönüyor ya, o yüzden sürekli bir şeyler yaptırmak gerekiyor.
ağızdan takviye almak burada evet destek sağlayabilir ama tabii bu uygulamalar, çünkü cildimiz nereden bilecek? Yani cildimiz bir uyarı olacak ki kendi doğal kolajenini uyarmaya başlayacak. Siz ağızdan aldığınız oral kolajenlerle destek sağlayabilirsiniz. Hiçbir işlem yaptırmadan, bu önerilere dikkat etmeden sadece ağızdan kolajen takviyesi alarak kolajen miktarını yeteri bir kadar üretmek çok mümkün olmayabilir.
O mümkün olmayabilir. Peki.
Bilimsel veriler de bununla ilgili kısıtlı zaten. Çok net böyle bilimsel veriler yok.
Yok. Peki botoks ve dolgu tedavileri arasında nasıl bir fark vardır? Hangisi hangi bölgeye uygulanıyor?
<laughs> Değil mi? Karıştırılabiliyor bazen. Dudak botoksu yaptırdım falan denilebiliyor.
Evet, bazen oluyor. Evet.
Botoks aslında birçok programda konuşuyoruz. Göz kenarındaki, alın bölgesindeki çırışları azaltmak amaçlı her yerde değil aslında.
Kırışıklık olan her yerde mi kullanılabiliyor?
Daha güvenli alanlar var. İşte ağız çevresinde çok genelde kullanılıyor. Çok tercih etmeyebiliyor. Çünkü insanın gülüşünde bozukluklar ortaya çıkabiliyor. Ona da göz kenarı değil mi?
Hay bir de botoksun geri dönüşü de yok yani, değil mi?
Yaptık, bir kas etkilendi, bekle falan.
Yaptı, ağzı yamuldu kaldı.
Onun için daha güvenli aralıklarda işte göz kenarı, alın, kaş ortası bölgesi gibi ya da diş sıkma problemlerini gidermek amacıyla masseter kası gibi bölgelerde güvenle uygulanabiliyor. Ama botoks sadece kırışıklıkları gidermekle kalmıyor. Aynı zamanda cilt kalitesini, cilt sağlığını da artırdığına yönelik son derece çok önemli bilimsel veriler de var. Dolgular peki? Dolgular tam dolgu kelimesini aslında ben kullanmayı çok sevmiyorum. Çünkü amacımız orada bir yeri doldurmaktan ziyade cilt kalitesini desteklemek, kolajen sentezini artırmak, cildin doğal kolajen sentezini uyarmak.
Doldurmak değil.
Dolayısıyla dolguları işte yüze şekil vermek, elmacık hattını belirginleştirmek, burun bölgesindeki problemleri gidermek, dudaklara biraz daha şekil vermek amacıyla kullanabiliyoruz.
Ne diyebiliriz?
Çok farklı aslında.
Botoks kayar mı? Yapıldığı yerden başka bir yere kayar mı?
Değil mi yaptın? <laughs>
Yani ben de mesela bir yaptırdığım zaman bana şey der hep dermatologum, yani bir spora gitme, amuda kalkma mümkünse <laughs> falan diye.
Evet.
Hani neden söyler bunu, neden uyarılır? Veyahut da botoksun etkisini çabuk geçmesi için sıcak böyle buhar saunaya girin derler.
<laughs> Girin derler, evet.
Doğru mu? Mesela birisi bir yapıldı, beğenmedi, çok geldi, kaşı böyle kaldı.
Evet. Attıralım falan.
Mesela saunaya buhara girse etkisi gider mi?
Yaşam tarzı da etkili aslında. Çok yoğun spor yapanlarda botoks etkisinin biraz daha kısa sürdüğünü görebiliyoruz. Ya da dediğiniz gibi sıcak bu biraz da etkiyi biraz da azaltabiliyor.
Botoks kayar mı? Aslında biz botoksun yapıldığı yerde etki göstermesini istiyoruz. Onun için çok dengede, çok hassas bir şekilde uygulamayı gerçekleştiriyoruz. Aslında botoks çok uygulaması kolay olan bir işlem değil. İşte eline enjektör olan herkes uyguluyor. Hekimi olan olmayan kişiler bunu uyguluyor ama gerçekten çok deneyim, tecrübe gerektiren bir işlem ve uygun kişiler tarafından ve ruhsatlandırılmış ürünlerin yapılması çok önemli.
Bu önemli.
Eğer uygulanan kas değil de başka bir kas etkilenirse yüzümüzde mimiklerimizi oluşturan onlarca kas var. Dolayısıyla hep böyle kötü örnekler var ya, işte botoks yaptırdı, işte göz kapağı düştü, botoks yaptırdı, yüzü yamuldu falan gibi, balık gibi bakıştı falan. Ama uygun şekilde, uygun dozda yapıldığında bunların hiçbirisi olmuyor aslında ve son derece güvenli bir şekilde uygulanabiliyor. Ama uygun kişiler ve uygun kaslar yapıldığında farklı kaslar etkilenebilir mi, kayar mı? İşte o önlemler onun için önemli. Botoks yapıldıktan sonra işte 4 saat boyunca öne eğilmemeyi, yatmamayı tavsiye ediyoruz. Diğer kas gruplarının çünkü etkilenmesini istemiyoruz.
Botoks ciltteki gözenekleri nasıl etkiler? Gözenekleri geniş olan bir ciltte botoks burada bir sıkılaşma sağlar mı?
Sağlayabiliyor. Zaten uygulama yapılan kişiler kontrole geldiklerinde
Ama mesela buradaysa benim gözeneğim burada genişse nasıl oluyor?
şimdi botoks sadece kaslar üzerinde etkisini göstermiyor. Cilt üzerinde de etki gösterebiliyor. Ciltteki sebum salgısını azaltabiliyor ve gözeneklerin sıkılaşmasını neden sağlayabiliyor. Uygulanan bölgelerde evet etki ortaya çıkıyor. Burada nasıl? Botoksun farklı farklı uygulama şemaları da var aslında. Daha az sulandırarak daha düşük dozlarda cildin birçok noktasına enjeksiyon şeklinde uygulanabiliyor. Mesela rozacea'da kılcal damar belirginleşmesi olan bireylerde özellikle yüze uygulandığında oradaki kızarıklığın azaldığını görüyoruz. Bu da ne demek? Sadece kaslar üzerinde etkisini göstermiyor demek. Oradaki damarsal yapıların da belirginliğini azaltıyor. Gözeneklerin belirginliğini hafifletebiliyor. Ve kişi geldiğinde botokstan sonra cildin daha parladığını, pırıl pırıl bir görünüm olduğunu aslında görüyoruz. Bu etkisinden kaynaklanıyor.
Evet, net görünüyor.
Yani sadece etkisini kaslar üzerinde değil, deri üzerinde de olumlu etkilerin olduğunu görüyoruz.
Görüyorsunuz. Masseter botokstan birazcık bahsedelim.
Masseter botoksu evet günümüzde çok sık karşılaşıyoruz. Dişlerin sıkma problemi çok arttı kişilerin. Dişlerde sıkma problemi olduğunda dişlerde aşınma, çene ve eklem ağrıları, boyun ve boyun ağrıları, sırt ağrıları ortaya çıkabiliyor bireylerde. Bu masseter kası çok güçlü kasıldığında burada biraz da kare görüntüsü ortaya çıkabiliyor. Erkeksi bir görünüm ortaya çıkabiliyor.
Ya yaptırmıyorlar mı işte jawline?
Bunun belirginliğini <laughs> ama sağlıksal bir sorun olabiliyor.
Hazır size jawline değil mi o jawline? Şöyle kemik yani.
Yani evet kemik önemli, çok fazla genişliyor.
Tamam.
Erkeksi bir görünüm ortaya çıkabiliyor. Bunu biraz daha hafifletmek için masseter botoks yapıyoruz.
Kullanılıyor. Yapılıyor. Peki Ersin Hocam çok çok teşekkür ediyorum verdiğiniz kıymetli bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.